Herkese merhaba, bu videoda nasıl kapak yapılır onu anlatacağım. Umarım video işinize yarar. Başlamadan önce abone olup atmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle karakter yapma yerine gelip karakterinizi ekran görüntüsü alın. Sonra Background uygulamasından karakterinizin arka planını silin. Buraları izleyin. Yerinden gördüğünüz gibi kolayca kesiyoruz. Bundan kenar kalınlığının ayarlayabilirsiniz, ben 0 yapıyorum. Pinterest uygulamasından arka plan seçiyorum. Buraları hızlandırdım. Sonunda buldum, şimdi indiriyoruz. Arkadaşlar, PicsArt uygulamasından kabul etmediği için Ibis Paint'ten yapıyorum. Buradan fotoğrafı seçip yerleştiriyoruz. Sonra alttaki kamera kısmından kestiğimiz fotoğrafı seçip yerleştiriyoruz. Son olarak yazacağımız şeyi yazıyoruz. Bitti arkadaşlar, video yararlı olduysa beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.